Arkadaşlar burada söylediklerimi çok ama çok dikkatli dinleyin. Burada söylediklerim yatırım tavsiyesi değildir. Kimseye al sat tut tavsiyesi vermiyorum. Almak, satmak, tutmak alıcının sorumluluğu altındadır. Şimdi arkadaşlar size bugün inanılmaz bir şey göstereceğim. Şimdi arkadaşlar ben bu listeyi hazırlamak için 25 dakika boyunca uğraştım. Şimdi bu liste ne listesi diye soracak olursanız arkadaşlar şöyle hemen masa üstümden de göstereyim. Bakın. Şunları bir alta alayım. Evet, bir saniye, şunu da bir alta almam gerekecek mecbur. Bakın. Bu listede arkadaşlar, bu listede BIST 30'daki kağıtların 52 haftalık bir yıllık en düşük fiyatları var. Şöyle aşağıda göstereyim. Anadolu Efes'ten Yapı Kredi'ye kadar şöyle göstereyim. Şimdi bu neden önemli arkadaşlar? Ben bunu uzun vadeli yatırım için de bakılabilir. En düşük, en güzel alım bölgesi neresi diye bulmak için de bakılabilir. Burası yıl düşük. Yani 2000 bu sene arkadaşlar bir yıl boyunca ne kadar düşük seviyeyi görmüş. Buradan onu anlayabiliyoruz. Anadolu Efes 13.25, Akbank 45, böyle böyle gidiyor. Buradaki fiyatlardan bakarak kağıdınızın arkadaşlar alınabilir en güzel seviyeyi bulabilirsiniz. Mesela ben neyi takip ediyorum? Anadolu Efes 13.25'e yakın mesela. Ben bunu biliyorum. Başka hangisi yakın? Bir de şey yakındı mesela. Mesela Kozal yakın, Kardemir yakın, Migros yakın, Petkim yakın. Mesela bunları takip ederim. Burada hangisi uzak? Mesela Astor uzak. BİM hala uzak. Çimsa uzak. Emlak konutları hala yıl düşük değerine çok uzak. Bu mesela çok uzak ne demek? Çok uzak demek daha düşme potansiyelinin çok ama çok yüksek olduğunu gösteriyor. Eğer borsa siyasi bir kriz onu devam edecekse, bu siyasi kriz bugün olduğu gibi en çok hangileri düşer? En yükselenler bak mesela bu yıl düşük değerine geldiği zaman destek bulur. Düşüşü yavaşlar. Bir kağıt yıl düşük değerine geldiği zaman %90 yavaşlar. Destek bulmaya çalışır. Düşüşü biraz durur. Toparlamaya çalışır. Destek bulmaya çalışır. Oralarda bir frene basar. Bu önemli işte. Mesela bu önemli ama mesela bu mesela nerede mesela Astor 64'müş da yıl düşük değeri. Şu an kaç? Bilmem 100 küsür bir şey. Yani daha var. Aselsan 54 daha çok çok var. Yani bu yıl düşük destek bölgeleri çok önemli arkadaşlar. BIST 30 kağıtlarına ben bu seviyelere, bu şeyleri takip edeyim. Ben bunları bulmak için tek tek ben bunlara 25-30 dakika boyunca zaman ayırdım. Telefondan girdim, uygulamadan tek tek buldum, yazdım, buraya girdim, yazılarını falan düzenledim. Telegram grubuma da attım bu dosyayı. Şimdi arkadaşlar RSI değeri BIST 30'dan düşük kağıtlara da bir bakalım.
Şimdi arkadaşlar burada Pegasus var, Anadolu Efes var, TAV var, Arçelik var, Migros var, Ülker var. Bunun RSI değeri 30'dan düşük olan kağıtları sayıyorum. Bakın Migros 1, Anadolu Efes 2, TAV 3, pardon, Pegasus 1, Anadolu Efes 2, TAV 3, Migros 4, Ülker 5, ondan sonra 5 tanesi BIST 30'da. Şimdi BIST 100 kağıtlarını sayıyorum. Pegasus, Anadolu Efes, TAV, Arçelik, Migros, Ülker, Tekfen, Doğaç, Alarko, Kesan var mıydı hatırlamıyorum. TNCP'yi hatırlamıyorum. Turex'i hatırlamıyorum. Göknur. Vallahi arkadaşlar var. Burada varsa BIST 100 kağıtlarını pek hatırlamıyorum. Bakmam lazım ama BIST 30 kağıtlarını saydım. Yani burada şu an 31 kağıt var görmüş olduğunuz gibi. Borsamız her an destek bulabilir. Dediğim gibi ayın 11'inde de faiz indirimi olacak. Neden? Bunu araştırdım arkadaşlar bu kelimeyi söylemek için. Bugün arkadaşlar İstanbul'da olan olaylardan dolayı CHP il başkanlığında olan olaylardan dolayı borsamız düşmüş bulunmaktadır. Bir de sabahki toplantılar falan vardı. Onlardan dolayı da borsamız biraz etkilendi. CHP il başkanlığında kurultay demişim. CHP il başkanlığında olan olaylardan dolayı da böyle oldu. Şimdi arkadaşlar takip edeceğiz dediğimiz gibi tamamen siyasi olarak düşüyoruz. Tamamen siyasi olaylardan, siyasi gerginlikten dolayı borsamız yükselmiyor dediğim gibi. Bu şekilde arkadaşlar. Başka söyleyecek bir şey yok zaten. Şimdi grafiğimize bakmamız gerek. Şimdi grafikte arkadaşlar günlükte ben bir bakayım. Günlükte tam RSI olarak tam destek bölgesindeyiz. 34.5, 34.79 kapattı. Burayı kaybetmesi halinde arkadaşlar 30, yarın da yükselmemesi halinde RSI'de 30'u test etmeye çalışacak. Bu durumda arkadaşlar 10.314'ü test eder grafiğimiz ama bence ben artık yarın kesinlikle yükseleceğini, yükselmesi gerektiğini düşünüyorum. Eğer faiz indirimini şöyle söyleyeyim arkadaşlar, faiz indirimini fiyatlamamız gerekiyor. Yani dünya üzerinde nasıl anlatacağımı bilemiyorum. Yani ülkemizde yaşanan olaylar o kadar Değişik şeyler yani o kadar nasıl <laughs> anlatacağımı bir şey söylemek istemiyorum burada şu anda. Yani ülkemizde yaşanan siyasi gerginliklerden dolayı faiz indirimini fiyatlayamıyor diyelim ve destek bölgesini söyledim 10.314 diye. Şimdi direnç bölgesi neresi arkadaşlar? 4 saatten bakmamız gerekiyor onun için. Şöyle bir küçülteyim. Evet. Direnç bölgemiz o tabii ki de 10.510, destek bölgemiz şu an kapattığı seviye 10.450, direnç bölgemiz 10.510, sonra 10.610 diye gidecek ama önce bir 10.500'ü bir geçsin de yarın. Ondan sonra 10.600'ü test edecek mi etmeyecek mi bakarız arkadaşlar. Benim ilk hedefim şu an yukarı yönlü 10.500 seviyesi. 10.000 bir aşağı düşmesin, bir 10.500'ü test etsin, bir 10.600'e doğru gitsin arkadaşlar, bakarız. Dediğim gibi arkadaşlar zaten ben dediğim gibi ayın 10'unda gece belli bir yerdir arkadaşlar. Satışımı gireceğim yani arkadaşlar. Ben artık kar mar istemiyorum. Bu olaylardan sonra kar mar istemiyorum. Hisse benim hissem maliyetime gelsin. Ben ayın 15'inden önce borsada kalmayayım. Param içeride kalmasın. Ben içeride kalmayayım. Hisse param %40 azalmasın. 15'inden sonraki olaylardan sonra %40, %50 falan düşer borsa. Her şey olabilir. Yani hiç güvenmiyorum. Ayın 15'inden sonra yeter ki param içeride kalmasın. Hatta maliyetime şöyle %1-2 kalsa bile yukarı gitmese bile yani satar çıkarım, o kadar diyeyim size. Ayın 15'inden önce borsada kesinlikle olmak istemiyorum. Yeter ki birazcık yükselsin, şöyle maliyetime doğru gelsin. Kar falan da istemiyorum. Aman ha, param yeter ki param içeride kalmasın arkadaşlar. Burada en önemli şey dediğim gibi paranızın içeride kalmaması. Yani önemli olan zarar etmemek. Maliyetime gelsin. Vallahi bu yaşanan olaylardan sonra o kadar çok zararda olan arkadaşlar vardır ki tahminimce almış olan varsa yani %10, %12 zararda olan insanlar bile olabilir. BIST 30 kağıtlarından bahsediyorum. BIST 30 kağıtlarında bile. Yani arkadaşlar inşallah herkes parasını kurtarır şu ayın 15'inden önce de ayın 11'inde şöyle bir kağıtlar tavan tavan yapsa, ayın 10'unda şöyle biraz yükselse, ayın 11'inde de kağıtlar tavan olsa maliyeti anca gelir gibi duruyor şu an zaten. İşte biraz maliyetime gelse azıcık bir şey kar etsek bile arkadaşlar buna şükredip maliyetimize geldi diye şükredip ben vereceğim arkadaşlar. Vallahi arkadaşlar ben çok samimi söylüyorum. Şu an benim maliyetime gelse faiz indirimi olduktan sonra maliyetime gelse şu an Allah'a şükredim. Allah'ım sana şükür olsun maliyetime geldi deyip çıkarım yani. Bu kadar net söylüyorum. Çünkü ayın 15'inden sonra hatta ayın 12'sinde Ekrem İmamoğlu'nun diploması davası var. Ne olacağı belli değil. Ayın 15'inde ne olacağı belli değil. Hani kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Bunlar benim düşüncelerimdir.
Yani ben dediğim gibi şu an maliyetlerime gelirse Allah'a şükrederim. Bugün de ortalama düşürdüm. Az bir yükselirse hemen maliyetime gelecek. Zaten benim kağıtlarım hemen maliyetime yakınlar. Şu an aldığım yer düşükten aldığım için benim maliyetime yakınlar. İnşallah maliyetime gelir diye Allah'a dua ediyorum yani. Allah'ım inşallah maliyetime gelir diye. Vallahi bugün her boş kaldığımda, her borsa aklıma geldiğinde Allah, her düşüşü gördüğümde hep şunu dedim. Allah'ım inşallah maliyetime gelir bu faiz indirimi o gerçekleştiği anda inşallah maliyetime gelmiş olur diyor. Allah'a en az 5 kere 6 kere gün içinde dua ettim her aklıma geldiğinde ya. Yani inşallah maliyetimize gelir. İnşallah içeride kalmayız şu ayın 15'inden önce de. Arkadaşlar tek istediğim şey bu ya. Gerçekten yani bu yaşanan bunlar arkadaşlar siyah kuğu diyoruz. Siyah kuğu demek tahmin edilemeyen belirsiz olaylar dizisine siyah kuğu denir. Yani senin elinde olmayan siyah kuğu deniyor bu borsada bu hareketler. Yani bunları tahmin etmen, bilmen imkansız arkadaşlar. Yani ayın 11'inde faiz indirimi bekleniyordu. Hatta cumartesi pazarda videosunu izlediğim ondan fazla büyük borsa kanalında da onlar da arkadaşlar artık pazartesi günü faiz indirimini fiyatlamamız gerektiğini söylüyorlardı. Yani arkadaşlar başımıza böyle bir olay geldi. Yani gerçekten ama gerçekten çok üzgünüm. İnşallah borsamız için hayırlısı olur. İnşallah herkesin kağıdı maliyetine gelir arkadaşlar. İnşallah aşağıdan alan arkadaşlar da benim gibi borsayı takip eden, burada işte para kazanmak için aşağıdan alan arkadaşların da inşallah maliyetine falan gelir. Yani yukarıdan alan arkadaşlara bir şey söylemiyorum. Yani yukarıdan alan arkadaşlar için durum vahim. Yani %15-20 zararda, BIST 30'da %15-20 zararda olan arkadaşlarımız varsa gerçekten çok üzgünüm. Benim Telegram kanalıma gelsinler, onlar için yardımcı olmaya çalışayım. Elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışayım dediğim gibi %15-20 zararda olan arkadaşlar varsa ayın 15'inden sonra ayın 15 ile ayın 30'u ara 15 günlük süre içinde zaten neler yaşanacak göreceğiz. Yani ben ya bunu uzatmanın anlamı yok arkadaşlar. Ben videoyu kapatıyorum. Bugün çok uzattım. Zaten çok fazla bilgi verdiğimi düşünüyorum. Yani bakalım neler olacak göreceğiz arkadaşlar. Yarın arkadaşlar dediğim gibi internetim yenilendiği için sıkıntı yok. İnternetim ayın 7'sin internetim dün yenilendi. İnternetim yenilendiği için arkadaşlar şey videosu YouTube'da arkadaşlar müsait olursam eğer gündüz ne yapacağınızı, borsanın ne yöne gideceği hakkında short videosu yüklerim arkadaşlar. Paylaşırım dediğim gibi yarın zaten. Şu an için abartmaya gerek yok. Neler olacağını bekleyip göreceğiz. Hisseler hakkında da şu an için yan tahtalara girmiyorum. Çünkü saat 10'u çeyrek geçiyor. Benim derdim şu an BIST 30 endeks arkadaşlar. Yan tahtalarla hiç ilgilenmedim bile. Boğazım acıdı. Şu an boğazım acıdı. Çok fazla konuştuk. Ben videoyu kapatıyorum. Dediğim gibi yine bilgi vereceğim. Burada söylediklerim yatırım tavsiyesi değildir.